Shwayman.
Artık huzur bizi bulmuyorsa bulmasın. Bir aktığında kanım eğer hakkı varsa durmasın. İçtiğin ortasında uçurumdasın. Sakın sahip oldukların sana sahip olmasın. İçimde başka biri var sanki, istediği benim benim istediğim kadar. İçimde başka biri var sanki, dokunmaz kimselere o hallerine yanar. Kural benim, kral benim, koydum mesafemi arama. Yine olmaz görüşmeyi, sakın bir daha beni arama. Mesafeler bizim için sorun değil, takmam kafama. Benim için önemi yok, n'olur ki çıksam yarına. Fazla umut duydum evet, bir düşündüm sevdiğim dibi de yemek yemek. Bir yol var ve uğruna döktüğün emek, bu duygunun bu yaşta öldüğü demek. Nasıl bir şey ortaktan semte yürümemek, başkasını düşünürken kendini unutmak. Yaşamadan bilemezsin nedir hissetmemek. Artık başka bir dünyada görüşürüz bebek, bir dene. Bir gün benim gibi davranmayı, evin doysun diye bütün gece boyu avlanmayı dene. Derdin yokmuş gibi sallanmayı, beş para etmez insana saatlerce katlanmayı dene. Mutlu girdim bugün eve ama kendim için değildi ya, kandırıldım yine. Bir gün ulaşacağım istediğim yere, tek başına olmasından korkuyorum evet, dene.